Çok özledim.
Tertip. Özledim.
Davut, çok özledim.
Neredesiniz be? Özlemiş.
Aa, dün akşam telefon ettim, evde yoktun ama Davut.
Çok geziyorsun baba.
Sizi mi bekleyeceğiz? Perişan olduk bekleye bekleye.
Aa, canım canım.
Gel buraya bakayım. Öp yengenin elini.
Öp yengenin elini.
Öpeyim yenge.
Yazık. Abadiye hiç bakmamışsınız Davut.
Evet baba. İğne ipliğe dönmüş hayvan.
Heh, kendimize bakabildik mi? Bak biz ne hale geldik. Gel buraya. Öp bakayım sen de benim elimi.
Almanya'da böyle şeyler yok baba. Geçmiş bunlar, geçmiş.
Al. Alman mı oldun?
Öpeyim ama. E...
Öp, dağıtırım beynini.
Öp yavrum. Aa, bitte Halis, küss dem Vaterhand. Bak, ben de öpüyorum kocamı.
Buldun aslan gibi kocayı öpersin tabii.
Terbiyeli ol, terbiyeli.
Muti babi böze.
Ya.
Almanca konuşmayın aranızda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Nasılsın?
Çok iyi. Bize hiç yüz vermiyorsun tertip. Unuttun mu?
Almanya'da havam değişti vallahi Dilek. Yürü Scott.
Vay, havan değişti ha. Dumkov. İki gün Almanya'da kalmakla gösteririm ben size evde.
Allah Allah! Ne göstereceksin Davut? Ne yaptık?
Evde konuşuruz evde. Hadi yürüyün bakayım.
Ben de geleyim mi amca?
Halt! Nereye geliyorsun Dumkov? Kim bekleyecek dükkanı? Git dur orada.
Halt! İşçisin sen. Almanya'da işinin başından ayrılan ne yapıyorlar biliyor musun sen?
Sus! Yürü hadi yürü. Burası Almanya değil. Memleketine geldin Dumkov.
Nein Davut, Dummkopf yok.
Sizinle evde hesaplaşacağız. Yürü.
Dilek şimdilik çüz. Önce bir yıkanalım ılık ılık.
Hadi bekliyorum.
Bana ne getirdin tertip?
Sürpriz sürpriz. Canlı canlı.
Hmm, çikolata harika.
Afiyet olsun. Alman çikolatası bu Dilek. Daha bunlar bir şey değil. İkinize de sürpriz hediyelerim var.
Söyle şunu tertip.
Halt söylenmez. Sürpriz diyorum sana.
Kızdırmasana çocuğu tertip. Özlemişim seni vallahi tatlı.
Ben çok değiştim Dilek.
Belli oluyor. Kızları hiç anlatmıyorsun.
Hikaye çok. Günde iki üç kız.
Seni çapkın. Nasıl Alman kızları, güzel mi?
Fena değil. Sarışın, beyaz tenli, pembe pembe. Çoğu sana benziyor.
<laughs> Çok teşekkür ederim efendim.
Sen de güzelsin Dilek. Bak.
O ne tertip? Canavar mı?
Dövme mi yaptırdın çapkın?
Çıkartma. Dövme yaptıracaktım ama annem izin vermedi.
Yakışmış.
Teşekkür ederim. Saçları da şöyle makineyle kestireceğim iki yandan.
Sakın ha, hiç yakışmaz.
Şimdi Almanya'da moda Dilek.
Buyurun hanımefendi. Buyurun. İçeride de çeşitlerim var.
Acıktım Ulviye, nerede bunlar?
Geldik baba.
Geldiler buyurun.
Zahmet oldu size.
Hayır yavrum, benim için zevk, buyurun.
Dilek ne ince kalpli kız değil mi anne, öpeyim.
Amca öptü.
Rahat dur. Otur kızım.
Dilekçiğim otur. Durma ayakta, zaten yorgunsun.
Bakalım yemeklerimi beğenecek misin?
Ne demek efendim, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Böyle güzel annenin yemekleri yenmez mi Dilek?
Halt! Rahat dur Dumkov. Önce misafirimize.
Evet Halis. Davutcuğum söyleme şunu.
Bunlar benim mi?
Evet canım.
Belli oluyor, yağsız, tuzsuz.
Tığ gibi olacaksın ama baba.
Konuşma fazla. Otlayacağız yine bir ay desene.
Benimki de biraz çok oldu ama.
Yersin kızım yersin, ne var onda?
Yersin Dilek, yiyemezsen biz temizleriz. Değil mi tertip?
Yeriz tertip.
Halt, sıranı bekle. Önce patronlar.
Burada bakır, demir, eskiler alırım eski.
Aha senin dolandırıcı geçiyor Davut.
Yakala şunu baba.
Hüseyin Efendi! Hüseyin Efendi hop! Hüseyin Efendi ne oldu? Küstük mü? Hiç görmüyorsun bizi.
Ah ustam ne demek? Sana hiç küser miyim? Başımızda bir dert var ki bilsen.
Hayrola?
Vallahi sana geliyordum ben de.
Geliyorsun ama gözüm. Böyle alışveriş olmaz. Beş kuruş vermeden dünyanın malzemesini aldın gittin. Üç ayı geçti. Öldün mü kaldın mı? Gelip bir merhaba desene.
Dur ustam dur. Ne desen haklısın. Vallahi bak sana yeminle şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Yemin etme gözüm, yemin etme, artık inandım.
Allah seni inandırsın. Eniştemin de çok selamı var. Borcumuz borç diyor. Eğer ustam verebilirse bize biraz...
Para mı?
Ya ustam, ocağına düştük. Dolar, mark, neyse. Şerefsizim yüzde yüz faiziyle. Yarın cezamızı yatıracağız da belediyeye.
Ne kadar uzattı bunlar lafı.
Yakaladı babam, dolandırıcıyı bırakır mı?
Bırakır mı? Amcam ne yapar adamı?
Çocuğum yavaş duyacak. Davut, yemeğin soğudu ama.
Geldik hanım geldik. Gel bakalım düşünelim biraz.
Afiyet olsun. Guten Morgen.
Buyur gözüm, kaynanan seviyormuş. Otur şöyle.
Yemek bize göre baba, ölçülü.
Halt! O nasıl söz Allah'ın misafirine Dumkov?
Evet ama Davut çocuklara göre ölçülü.
Olsun yenge, telaşlanma. Herkes kısmetini yer. Doyumluk değil, tadımlık tadımlık.
Yemene bak gözüm, hem yer hem konuşuruz.
Konuşalım ustam, bereketli olsun. Ee, yengemiz de döktürmüş.
Bizim Cafer'in triportörünü alalım mı ne dersiniz?
Triportör mü? <laughs> Ne yapacaksın Davut?
Çok işimize yarar Ulviye, koyarız malzememizde.
Yaramaz mı? İdeal, ideal. Süper, kelepir vallahi.
Alalım baba, ben sürerim. Sabahları Dilek'i de alırım evden.
Nein, katiyen Halis.
Çekiyorum tertip.
Çek hadi. Olmadı tertip. Ne dedim sana? Dur kopusu nesin?
Halt, güzel konuş.
Dediğin gibi yaptım tertip.
Gör bizi şöyle, heyecanlanma. Otomatik o.
Hadi ama tertip, seni bekliyoruz, işimiz var.
Bak gördün kızı. Görüyor musun üçümüz de?
Ha gördüm gördüm.
Tamam Dilekçiğim tamam. Çekecek şimdi, gülümse.
Hop, dükkanı görüyor musun hayırsız?
Görüyorum amca, öyle güzel ki.
Konuşma tertip. Sallama makineyi. Dilekçiğim gülümse. Hadi tertip bas.
Bastım tertip.
Tüh, yine olmadı Dumkov.
Hasta ettin bizi tertip. Bırak bırak.
Vallahi isteyerek olmadı tertip. Sallandım.
Bırak çeksin bu son. Gözünü aç yeğenim, patlatırım ben seni. İş saati maskara ettiniz bizi burada.
Çek şunu artık tertip, üf.
Kafa çalışmıyor ki Dilek. Hadi tertip. Bu son.
Beceriksiz salak. Film mi çeviriyoruz burada? Bas şunu düğmesine, çıt bitti. Altı kere sekiz.
Altı kere sekiz mi amca?
Baba ne yapıyorsun? Şimdi iyice karıştıracak bu Dumkov. Dilekçiğim de yoruldu.
Rahat dur sen de. Yeğenim gözünü aç. Bak patlatırım ben seni vallahi.
Tamam amca.
Hop, bayrağımızı da görüyor musun?
Görüyorum amca, öyle güzel ki.
Halt sallanma tertip. Baba bir şey sorma şuna, karıştırıyor.
Hadi bakayım. Achtung bas.
Bastım amca.
Tüh, Allah cezanı versin. Gözüm kapalıydı.
Bırak şunu bırak. Hiç çakmıyorsun bu işlerden.
Dünyaya eşek gelmiş eşek gidecek.
Tamam, benden paso.
Dilek lütfen babam çeksin üçümüz. Tertip gel yanımıza.
Bitti. Çekmem ben fotoğraf fotoğraf. Hadi yallah, herkes işinin başına.
Babacığım bu son ne olur şöyle üçümüz. Hadi Dilek. Hatıra bu hatıra.
Hadi neyse. Geç.
Şöyle durun bakayım bayrağın önünde. Aa, gördüm. Gülümseyin bakayım.
Gülümsedik baba.
Heh, yanaşın birbirinize, yanaşın.
Amca iyiyim böyle.
Aa, iyi iyi.
Halt! Çek elini! Irz düşmanı!
Bastım.
Ne yaptın baba?
Çektik işte Dumkov, ne yapacağız?
Olmadı ki baba. Rezalet!
Sensin rezalet. Al şunu, telefon çalıyor. Hadi bakalım, eğlence bitti, gelin benimle.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil Dilekçiğim. Şu müşteriye bakalım sonra yine çekeriz. Yürü tertip. Bunun hesabını soracağım sana.
Alo. Buyurun efendim. Evet, tamam, biliyorum adresi. Tamam efendim, yarım saate kadar geliriz. İyi günler. Sallanmayın. Yarım parmak çapında dört tane dış dişli rakor alın.
Rakor, duydun mu tertip?
Duydum tertip. Başka?
Sallanma.
Salmastır alın. Batarya akıtıyormuş. Ha, rezervuara da bir şamandıra lazım.
Tertip gözünü aç. Ne diyor babam? Sallanma. Halt. Sekiz kere altı.
Yürü hayırsız, yürü.
Tertip yürü. Bir işçi patron ne derse onu yapacak. Dalgacılık yok.
Güzel konuş Dumkov. Çarparım ha. Yürüyün.
Atla baba.
Halt. Babalar öyle atlamaz. Güzel konuş.
Öyle güzel gidiyor ki Dilek akşama seni de bindiririm. <laughs>
Amca ben de geleyim mi?
Dükkana kim bakacak hayırsız?
Gelsin be baba. Hiç bilmedi çocuk. Hevesini alsın. Dilek bakar dükkana.
Bakarım bakarım gitsin.
Gel hadi hayırsız.
Geç hadi. Biz bir saate kadar geliriz Dilekçiğim. Bak nasıl sürüyorum. Çüz öpüyorum seni.
Geldiler amca.
Ne bağırıyorsun tertip alt?
Geldiniz ha? Gelin bakayım.
Uzağa gitmedik ki baba. Şöyle Dilek'le çarşıya kadar.
Sus! Patlatırım ben seni Dumkov. Oyuncak bu araba iş saatinde. Kızım sen de ne uyuyorsun bu serseriye?
Vallahi söyledim ben ona, dinlemedi, özür dilerim. Gördün mü tertip, kızdı babam bak.
Ben de söyledim amca.
Halt! Konuşma sen de. Bozacının şahidi şıracı. Kıracağım kemiklerinizi ikinizin de.
Gel bakayım buraya.
Ya döveceksin.
Dövmeyeceğim evladım, dövmeyeceğim. Gel buraya gel.
Davut Usta vallahi çok üzülürüm. Benim yüzümden.
Dur kızım dur. Bir konuşalım bakalım kimden izin almış.
Sattın bizi tertip. Tüh! Söylemiştim ya sana.
Al. O senin büyüğün, tüküremezsin. Kırarım kafanı. Buraya gel. Söylemiş miydi sana?
Yok amca, vallahi söylemedi.
Halt! Yemin etme. Çarpılırsın. Vallahi söyledim baba. Tüh! Yalancı.
Tüh yok. Patlatırım ben seni. Buraya gel. Doğru söyle çabuk.
kırk iki amca.
Halt. Çarpım cetvelini sormadım sana Dumkov. Sen de gel buraya bakayım.
Altı kere yedi baba.
Ha o ne be?
Kırk iki. Altı kere yedi.
Benimle dalga geçiyorsunuz ha? Terbiyesiz ahlaksızlar. Alırım ayağımın altına ikinizi de.
Davut
Parayı yerine çevirdiniz burayı be.
Davut Usta Allah aşkına benim yüzümden oldu.
Dur kızım sen karışma.
Amca vallahi bana bir şey söylemeden ekmek çarpsın.
Sus! Adi yalancı. Vallahi söyledim baba.
Bak hala konuşuyor. O karışamaz. Benden izin alınacak. Buranın patronu benim.
Burada ikinci patron da benim baba. Ne olmuş kız arkadaşımızla bir koku almak için iki dakika gitmişsek?
Ah o ne?
Tertibim geldi amca.
Görüyorum.
Anam! Tam da lafının üstüne. <laughs>
Dilek merhaba.
Merhaba Tertip.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Nerelerdesin? Özledik.
Babama kafam bozuldu. Grevdeyim.
Ha? Babana mı kafan bozuldu? Gel bakayım buraya.
Ben buraya arkadaşıma geldim baba, size değil.
Öyle mi? Bu triportör nereden çıktı peki?
Cafer amca verdi. Sahibinden izin aldım.
Kızma ustam, kaçırmamış bak. İzinli izinli.
Ben kaçıracağım onu şimdi. Gel buraya.
Ben senin artık işçin falan değilim. Bıraktım işi.
Güzel konuş babanla Tertip.
Çabuk götür ver onu sahibine.
Verecek ustam verecek, köpürme. İzin almış çocuk.
Yeni bir iş açmayı düşünüyorum kendime. Şöyle dükkan falan. Belki de bir ev alırım.
Neyinli acaba?
Dilek de telefonlara bakar.
Amca öptü.
Görüyorum Dumkov, bağırma.
Evde canım sıkılıyor Dilek.
Tabii Tertip, ne yapacaksın? Koskoca adam.
Dilek sahi ben adama benziyor muyum?
Neyin eksik tatlım?
Sen de benim tatlımsın. Çok özledim, öpeceğim.
Rahat dur Tertip, ne oluyor?
Ne var bunda Dilek? Seviyorum. Öpemez miyim? He?
Hayır öpemezsin. Utanmıyor musun? Komşuyuz şurada.
Yalnız komşu muyuz Dilek? Ee, biz hani...
Komşuyuz evet. Söyle bakalım, çıkar ağzındakileri sevgili mevgili, ayıp oluyor Tertip. Arkadaş dedik, idare ediyoruz şurada.
Arkadaş mı?
Arkadaş ya, orada burada sevgilim diyormuşsun. Ayıp değil mi? Benim sevgilim var. Sana mı kaldı?
Ne yapayım? Ee, benim de var Almanya'da zenci gibi, çikolata gibi.
Bana ne? Varsa var. Bak bir daha yanıma yaklaştırmam, bozarım. Bırak bu lafları. Hayrola Tertip?
Halt! Bizi mi dinliyorsun? Yürü işin başına.
Yok tertip. Yengem çağırıyor. Yemek hazır.
Tamam geliyoruz. Bir şey konuşuyoruz şurada.
Son sözüm bu mu Dilek?
Evet bu.
Tamam o zaman. Ben de Almanya'ya dönerim.
Dön, ne yapayım, dert mi bana?
Çok ararsın ama giderim çikolata renkli sevgilime.
Gidersen git.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Aa, amca el ele tutuşmuşlar.
Ne olmuş tutuşmuşlarsa Dumkov. İşine bak sen, patlatırım ben seni.
Patlat baba. Ne oluyor hemen mö gibi amca. O benim elimden tuttu.
El öpmeye getirdim Halis'i Davut Usta.
Öpsün.
Öpeyim babacığım.
Çok yaşa. Evlat babaya küser mi? Hayırsız. Babalar icabında döver de sever de.
Tabii babacığım.
Hadi Davut Usta, size hayırlı işler. Dükkanda kimse yok, ben gidiyorum.
Sağ ol kızım. Sana da hayırlı işler.
Hadi babacığım çüz. Ben de Dilek'i götürüp dönüp geleyim hemen. Öyle yumuşak yumuşak. Adem abi afiyet olsun.
Buyur tertip.
Sağ ol. Yedim şimdi. Hiç iştahım yok zaten. Dilek burada mı?
Burada ne var yine?
Yok bir şey Adem abi. Ne olacak? Bir merhaba deyip gideceğim.
Ha, hadise çıkmasın da.
Dilek merhaba.
Merhaba Tertip.
Allah. İşine bak sen işine. Ben buradayım.
Dikizlemek yok için aslanım ha tertip.
Yapar mıyım ben öyle şey Adem abi? Allah pembe pembe.
Yine beklerim, güle güle.
Teşekkür ederiz efendim, güle güle.
Ne o Tertip, çok mu beğendin kadını?
Ne yapacağım onu? Zaten canım sıkkın.
Ne oldu yine, sarkıtmışsın dudaklarını. Koparım valla.
Babama küstüm.
Aa, ne ayıp, İnsan babasına küser mi?
Annem de küstü.
Niye?
Anneanneme gidecektik ne güzel Christmas'ta. Yollamıyor. Ramazan rastlıyormuş, oruç tutacakmış.
E ne yapsın adam, tutacak tabii.
Tutsun, ne yapayım? Şimdi ne çikolatalar ne çörekler var biliyor musun Almanya'da? Nah böyle böyle sütlü sütlü meme gibi.
Hop tertip, sapıtmayalım, aile var.
Dur bir dakika. Ver bakayım elini bana.
Ne yapacağız?
Gezeceğiz biraz.
Gezelim ne tatlı.
Hemen geliyorum Adem abi.
Hadi Adem abi gidiyoruz biz yumuşak yumuşak.
Hadi gidin bakalım.
Ispanağı seçerek vereceksin bak Adem Efendi. Geçen sefer yarısını attım. Darılırım.
Hepsi seçmem adam vallahi. Baksanıza dipdiri. Taptaze.
Ha. Yoksa söylerim patronla. O da bugün Sedat Bey'e yumruk atmış, yanlışlıkla elini kırmış.
Kırmış mı vah vah. Dövmüş demek.
Hı hı, bu sabah gelir gelmez kavga.
O da belalı.
Felaket.
Haklı ama bacım. Cafer abi de uğramadı. Gideyim bir geçmiş olsun ha. Ha, pırasa da vereyim mi adam?
Tabii.
Ben de size bir şey söylemek istiyorum, yanlış anlamazsanız.
Söyle yavrum. Ne var? Hayrola? Gene mi Halis?
Evet, çok seviyorum arkadaş olarak, çok şeker. İdare de ediyorum ama...
Eyvah eyvah.
her yerde ondan hamile kaldığımı söylüyormuş.
Aa, ne? Um Gottes Willen.
Hey maşallah ne pırasa ne pırasa.
Dilek merhaba.
Merhaba, geldi.
Halis, niye buradasın yavrum?
Kaçtım bahane.
Kaçtın mı?
Kaçtım. Babam dövdü bizi. Tertiple tatlı tatlı konuşuyorduk öyle.
Ne konuşuyordunuz?
Doğal şeyler. Öyle hamilelik falan.
İşte duydunuz mu?
Rezalet.
Gözlerimin içine öyle dik dik bakma Dilek. Anında kalınıyormuş.
Aa, tüh, gözüm görmesin seni utanmaz ahlaksız. Çabuk git buradan. Doğru babana. Hemen geliyorum, ağzına biber sürmezsen.
Ne var anne öyle biber biber? Çocuk muyuz artık? Herkes biliyor bunu. Öyle bakarak.